SAP2000'de her yapısal analiz programında olduğu gibi sistemi çözmeye modelini oluşturarak başlarız. Modeli oluşturmak için kullanacağımız sekme File menüsü altında New Model düğmesidir. Bu düğme ekrana New Model adında bir pencere getirir arkadaşlar. Bu pencere hakkında biraz bilgi verelim. New Model Initialization, Initialize Model from Default with Units, Initialize Model from an Existing File. Adları üstünde de olduğu gibi birimlerle varsayılan modeli başlatma, mevcut modeli başlatma. Birimlerle varsayılan modeli başlatma kısmı zaten seçili bir halde ekrana gelir. Buradan gene sağ alt köşede birimi değiştirebildiğimiz gibi bu pencerede de gerekli birim değişikliğini yapmamız için aşırı liste kutumuz mevcut. Alt kısımda da hazır şablonlarımız var arkadaşlar. Oluşturmak istediğimiz şekle en uygun şablon türünü seçerek ve onu revize ederek modelimizi oluşturmaya başlayabiliriz. Project Information kısmında da projemizle alakalı gerekli yazıları, işte proje ismi olur, mühendisin ismi olur, revizyon numarası gibi projeyle ilgili bilgileri bu kısımdan girebiliriz. Bu örneğimizde gridlerle, yani yardımcı çizgilerle, referans çizgilerle işlem yapacağımız için Grid Only seçeneğini açacağız. Tabii şöyle şablonlar hakkında biraz bilgi verirsek, bu Grid Only şablonu yardımcı çizgileri ekrana getirecek bir kısımdır. Beam, kiriş, 2D trusses 2 boyutlu makas, 3D trusses 3 boyutlu makas, 2D frames, 3D frames, bunlar da 2 boyutlu, 3 boyutlu çerçeveler, duvar, düz levha, kabuk eleman, merdiven, depo yapıları, yeraltı betonu, katı modeller, borular gibi şablonlarımız mevcut. Grid Only'yi açıyorum. Grid Only'ye tıkladığımız zaman ekrana Quick Grid Lines adında bir pencere geliyor arkadaşlar. Kartezyen düzlem için ve silindirik düzlem için iki adet yardımcı çizgi tipi tanımlayabileceğimiz kısım mevcut. Coordinate System Name, yani koordinat sisteminin ismi. Global zaten burada çakılı vaziyette duruyor. Değişiklik yapamıyoruz. İsmi global. Number of Grid Lines, yani yardımcı çizgilerin, aksların adedi. X doğrultusundaki, Y doğrultusundaki, Z doğrultusundaki adetler. Grid Spacing ise aralık, yardımcı çizgi aralıkları. X doğrultusundaki, Y doğrultusundaki gene, Z doğrultusundaki aralık. First Grid Line Location ise ilk aksımızın, ilk yardımcı çizgimizin tam olarak nerede konumlanacağıyla alakalı. Pek burayla işlem yapmayacağız çünkü hani nerede konumlandığı şimdilik bizim işimize yaramıyor. O yüzden şuradaki kısımları, şuradaki değerleri değiştirerek sistemimize başlıyoruz.
Bu örneğimizde X doğrultusunda 2 adet aksımız mevcut. XZ düzleminde çalışacağız. Sizin de gördüğünüz gibi. Bu yüzden Y düzlemi, Y doğrultusu bizim için herhangi bir önem arz etmiyor. Bu yüzden buraya 0 yazamıyorum. Çünkü sap2000 herhangi bir doğrultuda 0 değerini kabul etmiyor. 1 yazıyorum minimum. Z doğrultusu için de gene aynı şekilde 2 tane yardımcı çizgiye ihtiyacım var. Grid spacing yani aks aralıkları değerimizi girelim. X doğrultusundaki aks aralığımız 7. Y doğrultusunda bizim çalışmamız yok. Z doğrultusundaki aks aralığımız da 4. Tamama basarak yardımcı çizgilerimizi ekrana getirelim. Şöyle iki adet gene penceremiz mevcut. Sol pencerede XZ düzlemini seçiyorum. Akslarımız ekrana geldi arkadaşlar. Bundan sonraki aşama modeli benzetme aşaması. XZ düzlemindeyiz şu anda. Oklardan da gördüğünüz gibi. Şu kısımlarda kolonlarımız mevcut. Şu kısımda da bir tane kirişimiz mevcut. Şimdi bunlar için bir çubuk eleman tanımlaması gerçekleştireceğim. Şuradan Draw ile alakalı bizim komutlarımız mevcut. Draw Frame Cable, Quick Draw Frame Cable. Arkadaşlar, Quick Draw Frame Cable'ı bir tıklayayım. Properties of Object adında bir gene küçük bir pencerecik ekrana getirdi. Burada çubukla ilgili Line Object Type, mesela çubuk nesnesinin türü, kesitin ismi, FSEC1 bu SAP2000'in içinde mevcut barındırdığı kesitin ismi, Moment Releases değeri, XY Plane Offset Normal değeri. Şimdi arkadaşlar, burada SAP2000'in kendi içinde barındırdığı FSEC1 kesitiyle Quick Draw'la ben şuraya bir kolon kesiti tanımlayacağım. Orta yere üstüne sadece bir kere tıklamayla bunu atayabilirim. ESC ile buradan çıkıyorum. Bu sefer Draw Frame Cable'ı göstermek için bunu tıklayacağım. Draw Frame Cable'da açtığım gibi gene aynı şekilde aynı pencerecik ekrana geliyor. Az önce bahsettiğim özellikler hepsi bunun için de geçerli. Gene burada kendi SAP2000'in mevcut bir kesiti mevcut. Ama Quick Draw'daki gibi tek tıklamayla değil de iki tıklamayla, yani bir başına bir de sonuna iki tıklamayla şeklimi oluştururum. Tabi gördüğünüz gibi bağlantıda kalıyor. Bu bağlantıyı koparmak için de mouse'un sağ tuşuna tıklıyorum ve bağlantıyı kesiyorum. ESC ile çıkıyorum.
Gene aynı şekilde arkadaşlar kolonları tanımladık. Peki kiriş tanımlayacağız. Gene Quick Draw'u tıklıyorum. Aynı şekilde bakın açıldı burada kesitimiz. Şöyle üstüne gelip bir tıklamayla kirişi de oluşturdum. ESC ile çıktım.